Sevgili dostlar, merhabalar. Bugün sizlere Mehdi'ye karşı sınır aşırırsa ne olacağını anlatacağım. Her şeyden önce şunu da tekrar bilmenizi istiyorum ki ben Seyit'im. Anne tarafından Seyitlik var. Yani peygamber torunuyum. O yüzden bana yapılanların hesabını aynı zamanda peygamberlerine de verecekler. Bana karşı yapılan zulümler Allah sesini çıkarmadıysa mutlaka bir bildiği vardır. İşte bu benim kaderimdir. Benim sınavım da budur. Ben bana yapılanlara karşı her şeye rağmen ne kadar kaderime razı geleceğim, sabır edeceğim. Ben kaderime razı geldim, sabır ettim. Buraya kadar getirdim ve işaret bekledim. Dediğim gibi işaret gelmeyene kadar ben Mehdi olduğumu söylemedim. İşaret geldi, zamanı geldi. Ondan sonra ben Mehdi'yim dedim. Mehdi olduğumu söyledim. Şimdi benim bu paylaşımlarımın
Bir kişinin bir bir önemi yok. Çünkü birileri biliyor, bilmiyor. Hepsi onlara sesleniyor. Bu baskılar, bu zorlamalar vardır.
Bunun vebali çok ağır olur. Başkası beni kendi yollarına çekerler. Çekemez. Ben onlara değil, onlar bana uygun. Eğer sınır aşılırsa ne olacağını görün. Geçen gün bir ülkede bana karşı sınır aşıldığı zaman bu haberin aşıldığı 2000 yıl aşılır. Ülke depremi. Mehdi'nin olduğu yerde deprem olur. Ülke depremi. Kim ona karşı sınır aşar, Allah onun belasını versin. Mehdi'nin vebali çok ağır. Asla Mehdi'ye zıtlaşılmaz. Çok tehlikelidir. Mehdi'nin yolundan vazgeçemezsiniz. Mehdi'nin yolundan vazgeçmek Mehdi öldü. Bana Mehdi Mehdi nereye? Bana onun beduası zaten onun Mehdi'ye o sizin beduanızı O ne derse emredersin.
Bu işin kuralı budur. Onunla zıtlaşılırsa bedeli çok ağır olur. Mehdi ile zıtlaşılmaz. O ne derse emredersiniz deyip onun dediğini emir telakki edeceksin. Görevli, Mehdi görevlidir. Allah'ın elçisidir. Elçiye zeval olmaz. Kızdırırsanız Büyük İstanbul depremi olur. Milyonlarca insan ölür. Yüz binlerce, milyonlarca insan. O yüzden dikkatli olmak lazım. Mehdi'nin üstüne gitmemek lazım.
Ona zorluk çıkarmamak, ona işkence etmemek, onu dinlemek lazım. Bunu defalarca söyledim ama anlamadılar. Mehdi'ye zulüm yapılmaz. Allah'ın elçisidir, görevlisidir. Daha önce söyledim dedim, bak dedim. Ne yaptıysa aynısını yaşayacaksınız. O kadar mucize gösterdim. Her şeye rağmen, gösterdiğim mucizelere rağmen gene bile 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 inanmadılar. Haddi aştılar. Tövbe etmediler, imana gelmediler. Zaten bu saatten sonra da, bu mucizelerden sonra da artık bir anlamı kalmadı. Düzce depreminden sonra artık bu iş bitti. O son delildi. Artık tövbeleri Allah kabul eder mi ben bilmiyorum. Ben affetmeyeceğim. Ben bana yapılan zulümleri affetmeyeceğim. Hakkımı helal etmeyeceğim. Çünkü bile bile yaptılar. Bile bile yaptılar. Göre göre Allah'a karşı geldiler. Bile bile iman etmediler. Ben bunun hesabını soracağım. Ben affetmeyeceğim. Allah'ım sen de affetme. Sen ki onları yarattın. Yaratıcılarına karşı geldiler. Allah'ım sana karşı geldiler. Sen de affetme ya Rabbi. Amin.